Çok güzel bir oyuna benziyor.
Şimdi tamam. E, nesi var oyununu oynuyoruz.
Öğretmenim ekran yok.
Nesi var oyununu oynarken ben bir kelime belirliyorum. Miray Su ebe oldu şu an. E, kelimemizi ekrana gösteriyorum. İçinizden okuyun.
Tamam öğretmenim, anladım.
Tamam. Okuduk.
Tamam.
Şimdi biz Miray Su bize soracak tek tek nesi var diye biz de onun özelliklerini söyleyeceğiz. E, ve ondan sonra da tahmin edecek. Doğru tahmin ederse ebeyi seçecek. Evet Miray Su dön şimdi önüne.
Tamam.
Sesini aç. E, sesini aç Miray Su.
Biraz sesini aç.
Aç aç.
Bakalım. Öğretmenim yeni var.
Biraz sesini aç. Biraz sesini aç.
Şimdi Miray Su ben dinler misiniz? Arkadaşlarına kelimeyi gösterdim. Onlar biliyor kelimeyi. Sen şimdi e, isim söyle.
Evet. Biliyorum.
Sonra da nesi var diye sor.
Bravo.
Evet.
İsim söyle önce. Kimse, herkes susmazsa oynayamayız.
Um, defter. Hayır.
Hayır. Soracaksın.
Ben sana bir kişi.
Sormadın ki. Nesi var diye soracaksın.
Zümra sensin. Zümra. Nesi var?
Nesi var diye sor.
Nesi var?
Eki.
Ya duyamıyorum hiçbir şey ya. Nesi var Zümra?
Eki.
Çekirdeği, çekirdeği.
Şimdi e, sesleri kıstım. Sadece Miray Su ve Zümra açsın. Diğerleri açmasın. Sesini. Heh, diğerleri açmasın lütfen. Ha, şimdi sor Miray Su.
Nesi var? Çekirdeği. Burak. Çekirdeği var. Burak nesi var?
Eki. Eki. Eki.
Elif nesi var? Elif nesi var? Gizem. Gizem. Nesi var Gizem? Rengi var.
Ne renk onu söyle.
Ee, sarı.
Bak sarı renk, ekşi, çekirdeği var. Hadi bir tahmin et bakalım.
Limon.
Doğru bildi mi çocuklar? Evet, alkışlıyoruz.
Evet.
Evet. Miray Su'ya artı.
Teşekkürler.
Şimdi bir kişi seçiyorsun Miray Su.
Öğretmenim. Elif sen olsun. Ay Zümra olsun. Aa.
Zümra, tamam. Zümra şimdi sen arkanı dönüyorsun. Dön arkanı. Ben yazıyorum şimdi.
Öğretmenim bunu okulda oynayacak mıyız? Burak oynarız belki okulda.
Okuyor musunuz? Sesli söylemeyin.
Evet, okudum. Evet.
İçinizden okuyun, tamam.
Okudum.
Tamam. Şimdi Zümra açıyor sesini. Evet Zümra, istediğin iki üç arkadaşına soruyorsun.
Hızlı ol biraz ama.
Miray Miray su olsun. Tamam. Miray, Miray şeyin nesi var diye sor, sor ama benim aklımdan kimse geçiyor da. Evet. Nesi var diye söyleyeceksin.
Bu nasıl bir oyun?
Tamam kapatın.
Miray nesi var diye söyleyeceksin.
Nesi var? Nesi var?
Ya kulağımız yok acaba oynamıyorum.
Nesi var? Miray Su. Nesi var?
Ya
Ne, nesi var? Ekranı var. Ekranı mı? He tamam. Ee, Alperen nesi var? Alperen nesi var? Ee, filmi var. Neyi? Filmi. Anlamadım. Söylüyorum ya. Filmi var. Hiçbir şey anlamıyorum.
Dış, dış görünüşünün e, anlatıyorsun. İçinde ne olduğunu değil. Dış görünüşü nasıl?
Hmm. Fişi var. Fişi.
Fişi var, fiş.
Fiş işte. Bunu bilemez diye düşünüyorum inşallah.
Gizem nesi var?
Nesi var?
Gizem sana soruyor.
Benim aklımda bir şey var ama düğmesi var.
Öğretmenim ben buldum ama söylemiyorum. Parlak olur.
Diğerleri söylemesin.
Düğmesi var. Ben nesi var? Düğmesi var. Ben buldum. Ne?
Söyle bakalım.
Bilgisayar.
Bilgisayar doğru mu?
Hayır.
Değil.
Hayır.
Bir, bir tane daha tahmin et.
Yakınlaştın Zümra. Evet.
Evet.
Telefon. Ne?
Telefon da değil.
Hayır.
Son hakkın.
Çok yaklaştı Zümra.
Zümra yaparsın.
Daha büyük bir şey.
Elektrikle çalışıyor. Elektrikle çalışıyor.
Şey,
Hayır, elektrikle çalışıyor. Kumandası var hatta.
Televizyon mu? Televizyon mu?
Televizyon. Evet.
Evet, evet.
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 Konuşuyor hatta.
Evet, şimdi bir kişiyi seç ebe olarak.
Nesi var onun?
Beni seç, beni. Ben, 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 ben.
Biraz hızlı ol.
Tamam, ben, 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 ben.
Ben
Ben, ben, ben,
Burak'ı seçtim.
İyi, hadi bakalım. Burak arkanı dön bakalım. Şimdi bir kelime daha bulalım.
Yapacağım.
Hayır,
Ben şimdi ne var? Gelirim. Tamam öğretmenim. Tamam.
Tamam Burak önünü dönebilirsin.
Öğretmenim.
Burak önünü dönebilirsin. Artık
Ee, Zümra nesi var?
Hep aynı kişilere söylemeyin ama hiç kalkmayanlar var. Farklı arkadaşlar.
E, Eyüp nesi var? Eyüp nesi var?
Sesimizle alakalı.
Eyüp nesi var?
Çok ben miyim?
Ee, Al- Alperen nesi var?
Bak sesleri kapatıyorum.
Efendim?
Sesleri kapatıyorum.
Öğretmenim ben nesi olduğunu biliyorum.
Tamam, sadece Burak açsın. Kime soruyorsa o açsın. Diğerleri açmasın lütfen. Karışıyor. Kime soruyorsa?
Alperen nesi var?
Heh.
Ee,
Alperen.
çapı var.
Sapı var.
Hı hı.
Ee,
Ne olduğunu ben bilmiyorum.
e, Zümra nesi var?
Tüyleri var.
Neyleri?
Tüyleri, tüyleri.
Sapı var, tüyleri var.
Tüyleri.
Hı.
Nesi var?
Başka?
Ben görmedim ne olduğunu.
Sapı var, tüyleri var.
Tam görmeyen cevap veremeyecek. İyi baksaydınız.
Ee, Ensar nesi var?
Öğretmenim ekran kararmıştı. Her yer siyah da. Ben de
Ensar nesi var? Öğretmenim Ensar'a sordum.
Ensar yok ki şu an.
Ee, o zaman ee, öğretmenim ben balık diyorum. Balık mı?
Hayır.
Balığın tüyü olmaz ki, sapı da olmaz.
Balığın sapı mı var? Evet, hayır.
Öğretmenim kedi ne peki? Tüyleri var.
Başka birilerine sor. Başka birilerine sor.
Gelmiyor ki aklıma birileri.
Utku'ya sor mesela. Miray Su'ya sor. Elif Sena'ya sor.
Tamam, Utku'ya soruyorum. Utku'ya sordum. Utku nesi var?
Ya erkek olmam lazım.
O zaman soruyorum öğretmenim, Miray nesi var?
Tüyleri var, şekli var, sapı var. Onu biz dedik.
Tamam, başka bir şey söyle.
Dişlere sürülüyor.
Dişleri mi var?
Dişlere sürülüyor.
Fırça. Fırça, diş fırçası, diş fırçası. Diş fırçası.
Tamam. Evet doğru. Diş fırçası.
Sonunda.
Hadi bir kişi seç.
Benim aklıma gelmişti.
Tamam.
Öğretmenim.